Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin.
Kekiğimi bu şekilde budayıp çimlendirip çoğaltmayı düşünüyorum. Bahar geliyor artık. Çiçek ve çelikleri çimlendirmenin en güzel zamanı. Kekiği çoğaltmak istiyorum. Budayarak çimlendirme yoluna gideceğim. Onun için budamakla işe başlıyorum. Ben güzelce budamasını yapacağım. Kaç tanesi köklenecek şu anda bilemem tabii ki. Kekiği çoğaltmanın en güzel yolu bu şekilde köklendirmek. Taze olanları ben yiyerek tüketeceğim. Kart olan dalları da çimlendirip ekeceğim. Bu tür çiçekleri budarken mevsimi geldiğinde acımadan keserseniz çok güzel yeni filizler verecek. Bakın buralardan çıkmaya başlamış yeni filizler. Evet, bunları bırakacağım. Bakın bütün dallarda yeni filizler var. Dallanıp budaklanarak güzelce büyümeye devam edecek onlar. Bir tane de burada var kekik. Bu kekiğimi de budayacağım. Hiçbir yaprağını da ziyan etmeyeceğim. Kartlaşmış dallar daha güzel köklenir. Hemen bunu da buradan kesiyorum. Hop. Budama işlemimi tamamladım. Şimdi saplarını temizleme zamanı. Kekiklerimi hemen şöyle masaya döktüm. Şöyle ince dallarını koparıyorum. Diğerlerini bırakıyorum. Bu şekilde. Tepe dalını da kesiyorum. Bu şekilde çimlenmeye bırakıyorum. Çimlenmeyi de bir papatya kaynatıp soğuttuğum küçük bir kavanoz su var. Bir tane de normal kaynamış soğumuş su var. Bakalım önce hangi suda, papatyalı suda mı yoksa normal klorsuz suda mı daha güzel filizleyecek? Hep beraber göreceğiz o zaman. Aynı nane eker gibi. Naneyi nasıl filizlendiririz de ekeriz böyle. Nane filizlendirir gibi dalları suya ıslatacağım. Ve ikisinin arasındaki farkı da görmüş olacağız o zaman hep beraber. Ben daha önce kaynamış soğumuş suda köklendirme yaptım. Ama ilk defa deniyorum papatyayı. Bakalım hangisi daha önce köklenecek. Yedek sularımız var. Bu kavanozdaki sular azaldıkça üzerine ben ilave yapacağım. Muhtemelen hepsi köklenmeyecek tabii ki. Bakalım bu kadar kekik dalından ne kadarı köklenecek? Sadece kartlaşmış dalları ıslatıyorum. Taze dalların köklenmesi biraz zor. Bu da yeterince güzel bir dal. Buradan çok güzel köklenecektir. Birkaç dalını kopartıyorum. Yeni kökleneceği için bütün dalları besleyemeyecek muhtemelen. Ben de onun için küçük dallarını kopartıyorum. Büyük bir tane dal bırakıyorum köklenmesi için. Evet, bu da bu kadar yeter. Sizler de pazardan almış olduğunuz kekik dallarının kart kısımlarını bu şekilde köklendirip saksılarda kekik yetiştirebilirsiniz. Kekik yetiştirmek o kadar da zor bir şey değil. Aynı nane gibi. Biz naneye arsız deriz. Çünkü suya değse suda bile köklenir. Kekik de aynı. Bu kadar yeterli. Bunu da ıslatıyorum. Hepsinin köklerinin suya değmesi gerekiyor. Ama çok da fazla su olmaması gerekiyor. Biraz Ben biraz kaynamış, soğumuş su ilavesi yapacağım buna. Bahar mevsimi geldiği için normalde kekikleri toprağa doğrudan da ekebilirsiniz. Bu köklendirme yöntemiyle garanti tutmuş olanlarını ekeceksiniz. Boşuna emek harcamamış olursunuz. Kök salması için suya ıslattığım kekikleri suyu azalırsa su ilavesi yaparak mutfağımın bir kenarına alıp orada köklenmesini bekleyeceğim. Ben şimdi gidiyorum. Kekiklerim köklendikten sonra geri geliyorum. Kaynamış soğumuş suda olan kekik dallarım. Bu da papatya suyunda olan kekik dallarım. Daha önce saksımdaki kekiğimi budamış, bir bölümünü kaynattığım papatyaların suyunu ıslatmıştım. Bir bölümünü de sadece kaynamış soğumuş suya ıslatmıştım. Papatya suyuna ıslatmış olduğum kekiklerim gördüğünüz gibi çok az bir kısmı yaşıyor. Diğerleri maalesef ölmüş. Bir de kaynamış soğumuş suya ıslatmış olduğum kekik dallarımın hemen hepsi yeni filizler vermeye başlamış. Köklenmelerini de şöylece görebilirsiniz. Kaynamış soğumuş suda köklenme çok daha iyi oldu. Şöyle içerisinden çıkartıp size köklerini göstermek istiyorum. Bakın köklenme mükemmel. Bunu hemen şöyle alıyorum. Hemen bunları tekrar suya koyuyorum ben. Kaynamış soğumuş suda gördüğünüz gibi kocaman bir kök olmuş. Ben ekinceye kadar kurumaması için tekrar suyuna ıslatıyorum ben bunları. Kaynamış soğumuş suya ıslattığım kekiklerden sadece bir tanesi ölmüş. Köklendirmek istediğiniz ister meyve çubuğu olsun, isterseniz çiçek çubuğu olsun. En güzel köklenme kaynayıp soğumuş suya ıslattığımız çeliklerde oluyor. Bunlar da çekim yaparken budamış olduğum kekiklerim. Kekiğim budandıktan sonra çok güzel yeni yeni filizler verdi. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.